Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Sivas merkeze bağlı Yakupoğlan köyünü ziyaret ettik. Muhtarımız Dursun Karataş ile muhtarlık odasında röportaj yapacağız. Burası nüfusu 2000 altına düşen kapanan beldelerimizden bir tanesiydi ancak muhtar arkadaşımızla röportaj ön sohbetimizde aslında buraya haksızlık yapıldığını, nüfusun kararın verildiği tarihte buranın 2029 olduğunu belirtti ve bununla ilgili de adli mercilere müracaat ettiğini, adli merciler bu konuyla ilgili süreci de
19. Şu
muhtarımız Dursun Karataş'a soruyoruz. Evet.
Danıştay 10. Mahkemede devam ediyor. Devam ediyor.
Evet. Mahkememiz devam ediyor şu anda.
Devam ediyor.
Mahkemede şu anda devam ediyor.
Danıştay 10. Daire Başkanlığı.
Danıştay 10. Dairesi Başkanlığında Dursun Karataş muhtarımız
Tüzel kişiliği verildi.
ilk 1988 yılında muhtar seçildiğini, iki dönem o zaman muhtarlık yaptığını, sonra 1994'te yapılan seçimlerde de muhtar seçildiğini, buranın nüfusun 2000'in üzerine geçmesi üzerine belde olması için de kendisinin müracaat ettiğini, evet, ve ilk belediye başkanı olarak da seçildiğini, doğru mu efendim?
O zaman 2095 kişi vardı. Doğru.
Hem kapanan, yani kurulan beldenin ilk belediye başkanlığını yapıyor. Bir de kapanan beldenin son belediye başkanlığını yapıyor. Şu anda da halk işte bu işi en iyi görev kim yapar diye kendisinin aday çıkarıldığını muhtar olarak ve muhtar seçtiğini, değil mi efendim? Halka da teşekkür ediyoruz. Yani buradaki yerleşim yerinin vatandaşlarının ekonomik olarak kalkınması için, halka hizmet yapmak için muhtarımız bunu ne yapmış? Kalbine koymuş. Bu gönül işi değil mi efendim?
Evet.
Evet. Şimdi muhtarım, yani siz sohbet anımızda dediniz ki Kütahya'nın
Kuşulu.
Kuşulu beldesi de aynı sizinle aynı konumdaydı. Türkiye'de ilk mahkemeye veren benim dediniz.
Aslında bizden bir duruşma hep geriden geliyordu onun davası. Biz öndeydik.
Evet. 12 sonuçlandı mı efendim?
Sonuçlandı. Seçim kararı da referandum 16 Nisan'da da seçim yaptılar.
16 Nisan'da da belde belediye başkanı seçtiklerini belirtiyor.
Tüzel kişilik iadesini geri aldılar yani.
Yani önceden müracaat eden bu Yakupoğlan köyünün kararı neden verilmedi? Yetkililere soruyoruz.
Evet.
Doğru mu efendim?
Doğru.
Yani şu anda bile muhtarım diyor ki neden bekletiliyor diyor siyaseten.
Neden bekletiyor? Bekletiliyor. Niye bekletiliyor? Siyasi olarak.
Artı şu anda nüfus ne kadar efendim?
Şu anda 2080 kişi net ikamet var burada. TÜİK'in açıkladığı resmi rakamda 2000.
2000, TÜİK'in açıkladığı rakama göre 2000 var. Şey olarak da 2080 kişinin net
Net. Nakil falan bir kişi ise nakil yok.
burada yaşadığını belirtiyor. Çünkü burada sulu tarım var galiba, su var.
Yok.
Bir de turizm merkezi.
Yıldız Dağı Kış Kayak Spor Tesisleri turizm merkezi bizim kendi arazimizin içerisinde.
Evet. Turizm
Yıldız Dağı Kış Kayak Spor Tesisleri.
Yıldız Dağı Kayak Merkezi.
Kış Kayak Spor Tesisleri.
Evet. Burayı da inşallah önümüzdeki yıl gelip burada da çekim yapacağım. Genelde kayak merkezlerinde de çekim yapıyorum size gösterdiğiniz gibi. Buranın da tanıtımını mutlak yapacağız. Tabi bu ayrı bir konu. Ama biz mutlak adalet hepimize lazım olduğu için mutlak öncelikle bu arkadaşım ilk ben diyor müracaat yaptım diyor. Yine Burdur'da da bir arkadaşımız emekli öğretmen o kapanan beldede onlar da müracaat etmişler. 2011 nüfusu baz alınmış sayın izleyiciler. Burada aslında seçimler ne zaman yapılıyor? O 2014 30 Mart'ta yapıldı. Doğru mu efendim? 2014 yılının Ocak ayında nüfusa dayalı adres sistemine göre kaç nüfus yaşıyor gözüküyor.
Veya şöyle de kanuna uygun, kanunun çıkıp da yürürlüğe girdiği gün, resmi gazetede yayınlandığı gün bir yasa geçerli olur.
Evet. Evet.
Bunlar bir yıl geriye dönük, geriye dönük kanun uygulanmaz. Bunu da Danıştay 8.
Türkiye'de hiçbir kanun geriye dönük uygulanmıyor. Mesela şimdi
Daire Başkanı o geriye dönük kısmını iptal etti.
evet.
Hükümete dedi ki yasanın çıkıp yürürlüğe girdiği günden itibaren yasanız geçerlidir.
Evet.
O zaman da bizim nüfusumuz 2000, biz 26 diye gittik mahkeme yargıda 2019 oldu.
Danıştay ne karar verdi? 2019. 2019. Danıştay da buranın Yakupoğlan beldesinin nüfusunun 2019 olarak resmi olarak yasalaştığını belirtiyor.
Yasanın çıkıp yürürlüğe girdiği gün
Biz en kısa sürede burada bir seçim kararı alınmasını ne yapıyoruz?
İçişleri Bakanlığı'na biz tüzel kişilik iade görüşümüzü istedik.
İstiyorsunuz.
Cevap vermediler.
Cevap vermediler.
Ve biz de bir üst mahkemeden görüş istedik Danıştay'dan. Şimdi şu anda da devam ediyor.
Evet, sayın izleyiciler, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'dan bu konunun biz açığa kavuşmasını istiyoruz. Kimin adına? Halk adına istiyoruz. Doğru mu efendim?
Halk adına.
Muhtar arkadaşımız yıllar önce de babasının, dedesinin, amcasının muhtarlık yaptığını, yani sülalesinde muhtarımın halka hizmet var.
İki dönem babam yaptı, bir dönem amcam yaptı.
Doğru mu efendim? Halka hizmet var.
Sonra bu Yıldız Kış Kayak Spor Tesisleri alanı. Şimdi köyken bu tesisleri çalıştırmaya, buraya yardımcı olmaya, halka hizmet etmek farklı, belediyeyken daha kaliteli hizmet vermek biz en fazla onun için istiyoruz.
Evet, kaliteli hizmet yapılması için belde olması çok önemli.
Çünkü büyük devletimizin büyük yatırım var burada. Hem bölgenin karına, hem Sivas'ın karına, hem Türkiye'nin karına olan İç Anadolu'nun
Türkiye'nin genelde İç Anadolu bölgesine hitap edecek güzel bir kayak merkezi. İki tane teleferik, bir tane teletaş, teleski.
bir teleski mesela iki tane günübirlik biner kişilik binalar var. 100 yataklı şu anda mevcut otel var, karakolu var, sağlık ocağı var.
Her şey var.
Buz kapalı buz pateni var.
Kapalı buz pateni dahi var. Evet, çok.
Şu anda yani 150 milyon, 150 milyonun üzerinde para harcandı.
Evet.
Şu anda daha da harcanacak.
Evet. Yani burada güzel bir turizm merkezi de oluşturulmuş sayın izleyiciler.
Şu anda üniversite, Sivas Cumhuriyeti,
Buranın nüfusu bence azalmaz artık. Artabilir de. Doğru mu efendim?
şu anda Sivas Cumhuriyet Üniversitesi 5000 öğrenci spor kampüsü yapıyor.
Buraya.
İnşaat devam ediyor Yıldız Dağı'nda.
Evet, inşaatına devam ediyor. Yani gelişmeye açık olan bir yerleşim yeri.
Gençlik spor eli gönüllü her türlü faaliyet olacak burada. Onlar daha başlamadan başlayacaklar. Bunlar iyi projede hepsi var.
Evet, Yıldız Dağı sayın izleyiciler. Yıldız Dağı'nın eteğine kurulmuş yerleşim yeri Yakupoğlan köyü. Ancak burası işte beldeydi. Tüzel kişiliğinin tekrar geri verilmesini yetkililerden istiyoruz halk adına.
Halk adına talep ediyoruz.
Muhtarımıza da.
Hizmetimizi daha başarılı olması için daha
Evet, hizmetin daha aktif ve daha halka daha iyi hizmet yapmak için muhtarımız bunun
hem turizm alanı daha elverişli için, çalışma yapılması için.
gelişmesi için, daha elverişli hizmet yapılması için, sağlıklı hizmet yapılması için belde başkanlarımızın imkanları daha fazla, köy muhtarlarımızın elinde fazla bir imkan da yok.
Hepsi.
Doğru mu efendim?
Hiçbir imkan yok.
Hiç imkanı yok. Onun için sordum ne kadar bütçeniz var?
Biz de
İşte valiliğin belirlediği 6 Türk lirası geçici bütçe belirtilmiş. Yani on muhtarlarımız belirliyor ne kadar işte hizmet yapılacak, hangi giderler var, hangi gelirler var. Onları da mutlaka muhtarlarımız kayıt altına almalı sayın izleyiciler. Onu da belirtiyorum. Ancak burada en önemli konu
İkinci bir konuda biz Sivas'ın kuzey kesiminde bu Merder bölgesi olarak 18 para köy Merder bölgesi.
ne beldesi bölgesi? Merder.
Meraküm Dumanlıçay çok uzun isim de kısaltılmışı Merder bölgesi olarak geçiyor.
Evet.
Üç belde kapandı, bir beldemiz kaldı. 14,
Tek Yıldız beldesi kalmış. 3 tane belde kapanmış bu bölgede.
18 para köy bir belde. Biz daha önce de ilçelik konusu için talep ettik, projeler falan verdik. En son ben bu Yıldız Dağı turizm alanı ilan ettikten sonra 2013 yılında buralar belde olduğu için bu bölge merkez sade Yıldız değil, merkezi sistem olarak 8 tane köy, hiçbirisi 6-7 kilometre geçmeden mahalle olarak birleşip 10 binin üzerinde nüfus olarak biz ilçe talep ediyoruz.
Aslında Yıldız'la aramız fazla uzak değil. İlçe olabilirsiniz.
Bunda da tüm yetkililerimizin, sayın milletvekillerimizin, sayın bakanımızı şifayen yüz yüze defalarca görüştük, proje olarak da görüştük. Hepsinin bilgisi var.
Evet.
İşte 2019'da Büyükşehir yasası çıkardı, Sivas Büyükşehir olduğunda Yıldız Beldesi de kapanacak, Büyükşehir olduğunda hepsi köy olacak. Buralar hep 60-65, 50 kilometre üzeri Sivas nüfus yoluyla yapıyor ikinci kafadan.
Büyükşehir'e girecek mi Sivas? 800 bin olursa nüfus olacak. Onu da belirtelim.
Yok, nüfusu 750 binden aşağı çekiyorlar.
Efendim?
Şu anda 750 bin ya genel nüfus, onu 750 binden aşağı çekiyorlar.
Biliyorum yani şimdi 80 bin eksik vardı o zaman.
Vatandaşlık.
Ben yine Sivas'ı ve Sivaslı'yı seviyorum arkadaşlar. Onu belirteyim. Çünkü Sivas'ın insanı yiğit insan gerçekten. Az önce bize yine yiğitliğini gösterdiler.
Ha, Sivas.
Yıldızeli'ndeki muhtarlarımıza da teşekkür ediyoruz. Hem Mustafa Bey'e hem Bilal Bey'e. Bilal'di galiba. Doğru mu arkadaşımızın adı?
Güzel.
Evet, teşekkür ediyorum, yanlış olmasın.
Muhtarımın söylediği fikre de katılıyorum. Ben daha önce Ulaş'a geldiğimde Ulaş'ın nüfusu 2013 yılında 2100 civarındaydı. Şimdi 4000 olmuş. Artı Altınyayla ilçenizin nüfusu 2000 civarındaydı. Orası da 300 falan artmış. Yani sizin burada nüfusunuz tek başınıza dahi ilçe olmaya yeterli. Doğru mu efendim?
Yeterli. Akıncılar, Gölev,
Hafik ilçesi de mesela o da yakın ama nüfusu az.
yine Hafik'in nüfusu çok. Akıncılar, Gölova,
Evet.
Doğanşar, Koyulhisar.
Evet.
Koyulhisar'ın ilçe merkez nüfusu 1230.
Evet, Türkiye'de en az ikinci.
Benim Yakupoğlan şu anda köy oldu, köy adına konuşuyor. Yakupoğlan köyünün seçmeni 1220. İlçenin nüfusu hiç nüfusu 1230 seçme.
Evet, başka bir cümle konuşmaya gerek yok. Yani bir ilçenin nüfusuna eşdeğer seçmeni var. Doğru mu efendim?
Doğru aynı.
Seçmeni var. Burasının biz ilçe olmasını istiyoruz. Neden? Kayak merkezi burada.
2013 yılında da turizm merkezine başlayandan sonra zaten Yakupoğlan, Yıldız Beldesi, Kapanan, Kurtkafa Beldesi, Gümüşdere Beldesi, Olukman Köyü, Güzelen Köyü, Yıldızeli'ne bağlı bizim burada komşumuz turizm alanlar.
Evet. Evet.
Onlar bizden daha yakın. Bizim burada 5 kilometre Yusufoğlan Köyü var.
Evet. Evet.
İlçe olarak Yıldızeli'ne bağlı. Ama komşuyuz. Orada 3 kilometre turizm alanı. Sarıyer Köyü var 4 kilometre. Biz bunların 8 köyün toplamında 12 bin nüfusla merkezi sistem ilçe, civar ilçeye merkez nüfusu 10 binin üzerinde, bağlanacak köylerinden de 40 bine yakın nüfus çıkıyor.
İlçe merkez burası olabilir. Doğru.
Biz merkez sistem olarak ben 2013 yılında zaten müracaatımı yaptım, verdim projeyi.
Evet.
Ve yani Yakupoğlan sadece ilçe değil de bu 8 köyün birleşiminde merkez sistem olarak ilçe sistemi
Bir ilçe adı verilmesini istiyorsunuz.
2013 yılında valilik makamında müracaat ettik. İşlemlerimiz şu anda devam ediyor zaten.
Evet. Sayın Bakanımız İsmet Yılmaz'dan bu konuda yardımlarını bekliyoruz.
Merkez sistem olarak ilçe yapılması.
Sayın Bakanım, buranın nüfusu gerçekten çünkü Sivas'ın diğer ilçelerini de gezdim. Burada tek başına Yakupoğlan nüfusu bile birkaç tane ilçeden nüfusu fazla. Diğer ilçelere de nüfusu eşdeğer. İşte Yıldız beldesiyle arasında 5 kilometre bir.
Doğanşar ilçemizin 1300 nüfusu var.
Evet.
28 parede köy bağlı Doğanşar'a ilçeye, bir tanesinin nüfusu 250, diğerlerinin 27 tane köyün nüfusu 20, 30, 40, 50, 60, toplamı bir Yakupoğlan'ın nüfusunu doldurmuyor.
Evet. Bunlar da emsal gösterdiniz, doğru mu efendim?
İlçe merkezine 28 pare köyün nüfusu.
Evet, Doğanşar'ın, doğru mu efendim?
Doğanşar'ın.
Evet. Yani başka söze gerek yok.
Koyulhisar'da aynısı.
Burası.
26 parede köy Koyulhisar'a bağlı. İlçe merkezinin nüfusuyla 26 pare köyün nüfusu bir Yakupoğlan nüfusunu doldurmuyor.
Evet. Evet. Mutlaka
O ilçe olduğu için onların aldığı yatırımlar farklı. Köy olduğumuz için bizim yaptığımız işler farklı.
farklı, siz
Hiçbir şey yapamaz.
farklı. Evet.
Tamamen yani sıfır hizmet veriyor.
Diyoruz ki Yakupoğlan bölgesi mutlaka ilçe yapılmalı diyoruz çevreyle birlikte.
Yakupoğlan, Yıldız Dağı, İsmi aslında hem Yakupoğlan hem Yıldızlı beldesini kapsıyor hem dağı kapsıyor.
Evet.
İsimli olarak Yakup olan Yıldızeli var ya, isim karışıyor olmuyor.
Yıldız ilçesi olabilir. Yıldızeli var. O eli ama.
O bir cümle sadece.
Yıldızeli.
Ama bu daha uygun. Yakupoğlan Yıldız Dağı. Kayak merkezini de kapatıyor.
Yakupoğlan Yıldız Dağı.
Hem Yıldız hem Yakupoğlan hem kayak merkezi. Üç tane isim birleşiyor. Yakupoğlan Yıldız Dağı isminde merkezden ilçe olması yani şu bölge için dört dörtlük yani.
Evet, muhtarım da ismini kendisi koymuş. Tabi onlar da yetkililer karar verir diyoruz. Bu muhtarımızın mücadeleci bir muhtarımız. Tabi iki dönemde belediye başkanlığı, belde belediye başkanlığı yapmış. Biz mutlaka bunların İçişleri Bakanlığımız tarafından değerlendirilmesini istiyoruz. Bir de ben Sivas milletvekillerine bu konunun üzerinde durmasını halk adına istiyorum.
Hepsinin bilgisi var. Sayın vekillerimizin hepsinde de mahkeme, belediyenin mahkeme dosyaları hepsinde de mevcut. Ben verdim.
Evet,
Sayın Bakanımıza da verdim. Onlardan hepsi de biliyor.
teşekkür ederiz muhtarım.